Galatasaray, son dönemdeki düşük performansına Fenerbahçe karşısında sergilediği etkileyici oyun ve galibiyetle son verdi. Özellikle ilk yarıda ortaya konan futbol, taraftarlardan büyük beğeni topladı. Bu önemli zaferin ardından sarı kırmızılı yönetim, teknik ekip ve oyuncular için prim ödemesi yaparak takıma destek verdi. Bunun yanı sıra kulüp transfer çalışmalarına da hız kazandırdı. Sezon başında sağ bek transferi için birçok isimle görüşen ancak aradığı oyuncuyu bulamayan Galatasaray, devre arasında Frankowski'yi kiralık olarak kadrosuna kattı. Teknik direktör Okan Buruk'un bu mevki için alternatif arayışlarının devam etmesini istediği iddia edildi. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu Osayi Samuel'in menajeri tarafından Galatasaray'a önerildiği öne sürüldü. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Osayi için Buruk'un nasıl bir karar vereceği merak konusu. Daha önce de adı Galatasaray ile anılan futbolcunun Osimhen ile yakın arkadaş olması dikkat çeken detaylardan biri. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde Fenerbahçe'yi iki bir yenerek yarı finale yükselmeyi başardı. Sarı Kırmızılılar hem Süper Lig'de hem de kupada mutlu sona ulaşarak sezonu çifte şampiyonlukla bitirmeyi hedefliyor. Öte yandan Galatasaray şimdiden gelecek sezonun transfer planlamasına başladı. Eğer sezonu şampiyon olarak tamamlarsa doğrudan UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde edecek ve kadrosunu buna göre güçlendirmek istiyor. Daha önce basında yer alan haberlerde Galatasaray'ın Kevin De Bruyne'yi transfer listesine aldığı iddia edilmişti. Yıldız oyuncunun son yaptığı paylaşım ise futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Manchester City'nin Belçikalı orta saha oyuncusu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sezon sonunda takımdan ayrılacağını duyurdu. Açıklamasında, "Bu aylar Manchester City formasıyla geçireceğim son aylar olacak. Bunu söylemek kolay değil ama her futbolcu için böyle bir anın geleceğini biliyoruz. Şehir, kulüp ve taraftarlar bana her şeyi verdi, ben de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Manchester her zaman ailemizin bir parçası olacak" ifadelerini kullandı. Şu an yirmi yedi milyon euro piyasa değerine sahip olan De Bruyne, bu sezon Manchester City formasıyla otuz bir maça çıkarken dört gol atıp yedi asist yaptı.